Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi dörtte seksen iki artı bir bölü üç paketlerinden elli tane açacağız arkadaşlar. Ee, muhtemelen bol bol kopyalar da gelecek. Ee, ama tahminim böyle bir, e, doksan yedi doksan sekizlik oyuncuyu çıkaracağız diye umut ediyorum arkadaşlar. Şans, e, umarım bizden yanadır. Başlıyoruz. seksen dokuz Charlotte'la başladık. İkinci paketin açılımı. Yüksek olanları alacağım arkadaşlar. Kopya olup olmaması şu aşamada önemli değil. seksen yedi Pajor, seksen sekiz Kimmich, seksen beş Trippier. Şöyle bir tık düşük ilerliyoruz ama dediğim anda Miedema geldi. doksan bir, seksen sekiz James. Her ne kadar renkli bir kart da olsa, e, bizim için seksen dokuz ve üstü önemli arkadaşlar. doksan bir Bernardo Silva, seksen sekiz Molina, doksan altı Tevez geliyor arkadaşlar. Yanına seksen dokuz Rodri var. Tevez'i seçeceğiz. Bir doksan sekiz beklentim var ama doksan yedi Valverde geldi. doksan altı ve doksan yedi çıkarttık. Devam ediyoruz. Christiansen. Böyle bir şans açtı gibi. Üst üste iki tane doksan üstü çıkarınca. Ama paketimiz çok. Deneyeceğiz. doksan altı Rice geliyor arkadaşlar. doksan iki Nesta. seksen yedi Diate çok gelir ya. Modric alalım biz. Molina vardı zaten. Tekrar aldım. Kopyaya gitti. Andre Petit'i seçiyorum arkadaşlar. doksanlık.
seksen altı Little'ı seçtik. doksan Politano'yu seçiyorum. doksan dört Kepler geliyor arkadaşlar. doksan üstü paket açılımımız son sürat devam ediyor. doksan Brombey. doksan bir Tapsoba. Kopya kendisi aynı zamanda. Sterling'i alalım. En yükseği şu an o. Fishlock. Bronze'yi alıyorum arkadaşlar. seksen dokuz Alisson. Renkli kart olmasa da seksen dokuz olması benim için beklentiyi sağlıyor. seksen dokuz Rodri. Tevez'le birlikte gelmişti. Tevez'i seçmiştik. doksan altı Van Nistelrooy geliyor. doksan üç Marozsan'ı seçtik. Devam ediyoruz arkadaşlar. doksan bir Courtois. doksan üstü kartlar gelince mutlu oluyoruz. doksan beş Diego Carlos. Beklentim bir doksan sekizdi ama çıkaramayacağız galiba arkadaşlar. doksan üç Simon. doksan altı doksan yediyi çıkarttık. doksan bir Miedema kopya oldu. Bu pakette çıkartmıştım çünkü. seksen sekiz Reitan. doksan üç Cordoba. doksan iki Miguel Gutierrez. seksen dokuz Trezeguet. Arkadaşlar, e, bildiğiniz üzere Gransen mi Rivaldo mu diye sormuştum. E, yorum olarak, cevap olarak yazabilirsiniz. S C B'den bir tanesini yapacağız. E, yorum gelmezse bir tanesini seçip kendim yapacağım. Bir önceki videoda yorum yapabilirsiniz. Geyse'yi seçiyorum arkadaşlar. doksanlık diğer oyuncuyu da reddetmek durumunda kaldık. Son üç paketim. seksen sekiz Entler. Son iki.
Ve son paketi açıyoruz arkadaşlar. Beklentimizi karşılamıyor son paket. Peki elli paket açtık arkadaşlar. elli paketin karşılığında seksen dokuz ve üzeri kaç oyuncumuz var? Bunu saymamız gerekiyor. Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki tane oyuncumuz seksen dokuz ve üzeri arkadaşlar. Şimdi bunları neden saydım? Çünkü bu paketi, daha doğrusu bu seksen ikilik oyuncu paketini yapabilmek için sekiz tane oyuncuya ihtiyacınız var. Ve bu ihtiyacınız olan oyunculardan iki tanesi nadir altın, diğerleri de normal altın olmak zorunda. Daha doğrusu yedi oyuncuya ihtiyacınız var arkadaşlar. Ve toplamda seksen dokuzluk bir oyuncuyu şu şekilde Kimmich'i de satışa gönderelim. seksen dokuzluk bir oyuncuyu takasta kullanırsanız elli bir tane oyuncu veriyor arkadaşlar size ve bu şekilde tekrardan seksen iki görevine geri dönüyorsunuz. Ee, elli bir oyuncu verdiği zaman yedi tane oyuncuyla düşünürseniz ortalama altı yedi tane tekrardan seksen iki paketi alıyorsunuz. Ee, yani biz elli iki tane yaptığımıza göre elli iki e, oyuncunun hemen hemen yedide biri, yani on tane oyuncunun gelmesi yeterliydi. Ama bizde yirmi iki tane geldi ve bu durumda biz artıya geçtik arkadaşlar. Böyle böyle kadronuzu çok üst seviye yapabilirsiniz. Mesela kadronuzda olmasaydı bu Tevez doksan altı zaten oynar bu. Ee, ondan sonra stoperde Nesta veya M D O'da M O'da Rice doksan altılık.
E, Kepler yine M O'da doksan dörtlük. E, buradan bakıyoruz Nistelrooy hızı bile doksan sekiz. doksan altılık bir adam. Her yerde oynar. E, Forvet yine Courtois e, doksan birlik. Diego Costa doksan beşlik. Simon M O O doksan üçlük. Cordoba defansta doksan üçlük. Bek yine sol bek doksan ikilik. Forvet doksan birlik. Bunlar kadronuzda yoksa oynar arkadaşlar. Bakın Valverde doksan yedilik bir M D O geldi. E, Tapsoba yine stoper. Bunlar kadronuzda böyle oyuncular yoksa çok rahat oynayabilecek oyuncular. O yüzden seksen ikiye, e, seksen iki artı bir bölü üç paketlerini mutlaka yapın arkadaşlar. Buradan çok büyük avantaj elde edeceksiniz. Buradan elde ettiğiniz oyuncularla da kadro kurabilirsiniz ya da S C B görevlerini çok rahat tamamlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.